Hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber videolarımı nasıl montajlıyorum ve nasıl kapak fotoğrafı yapıyorum onlara göz atacağız. Evet gençler, ilk öncelikle programlarımdan gördüğünüz gibi Photoshop CS6 ve Camtasia 9'la videolarımı montajlıyorum. Eskiden kullandığım program da buydu. Video kapak fotoğrafı hazırlamak için Photoscape. Neyse gençler, isterseniz başlayalım. Camtasia'ya girdik mesela. Bir videomuzu çektik. Size nasıl yapacağımızı gösteriyorum burada. Evet gençler. Buradan dur ama bir şey söylemeyi unuttuk. Bu videoya like atıp kanalıma abone olanlar istediği her şey olur inşallah. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben de Instagram sayfamı takip ederseniz de sevinirim. İsterseniz başlayalım. Buradan mesela bir video çektik diyelim. Buradan çektik. Ben şu anda bir video yok elimde. Mesela çektik böyle önümüzde. Böyle bu ben Camtasia'nın kendi video şeyiyle çekiyorum. Kendi kayıt programıyla çekiyorum. Şu anda onlarla çekiyorum. Gördüğünüz gibi mikrofonum kötü olduğu için başka yapacağım bir şey yok. Yani mikrofon almayı düşünüyorum en yakın zamanda. Neyse gençler, ben bunlardan koyacağım. Mesela böyle şey ettik. Videomuzu çektik. Böyle bir parça halinde geldi. Sonra çektikten sonra gençler böyle bir parça halinde geldi videomuz. Böyle şu şekilde böyle ABC yazıyor. Ben uğraşmak istemedim valla. Geldi videomuz. Mesela böyle ya. Ben gençler buradan medyaya artıya basıyorum. Buradan import media. Bastıktan sonra buradan videolarımdan abone ol green screen. Gördüğünüz gibi ilk önce videomun başına bunu koyuyorum. Yani intromu da koyuyorum da. Sonra böyle oluyor gençler işte. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi ama green screen'e şöyle add visual effect remove color dedik. Sonra toleransını arttırdıktan sonra konuşamadım. Böyle biraz daha büyütüyorum bunu normalde. Şu şekilde falan ediyorum. Durdur hele abi. Evet neyse böyle gördüğünüz gibi abone ol efekt geldikten sonra işte sonra artıya tekrardan basıyorum. Import media diyorum.
Sonra gençler buradan intromu koyuyorum. Böyle bu introm var. Eski introm diğer iki de. Sonra gençler şuradan introm sesini kısacağım. Şöyle edit audio. Sonra gençler böyle geliyor ya mesela. Sonra kendi introm geliyor burada. Bunun ekranını büyütüyorum sonra şu şekilde. Diğerlerini de büyütelim şöyle. Evet. Şöyle abone ol efektimiz geliyor burada. Sonra buradan artı import media diyorum. Tekrardan like atma animasyon. Buradan like at animasyondan da öne koyuyorum şunu şöyle mesela. Hatta şöyle derim. Animasyon direkt. Sonra buradan remove color diyoruz. Buradan siyahı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi arkası temizledi. Sonra böyle like atmayı unutmayın diyorum. Böyle efekt geliyor. Sonra işte Instagram sayfam falan çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi şuradan da Instagram animasyonumu koyayım hemen. Bu videoya da efsane bir like bekliyorum gençler. Sizlerden oyun videolarının aradan böyle bir video da gelsin istedim. Sonra gördüğünüz gibi gençler böyle biraz kasıyor tabi ama o videoda kasmıyor. Böyle Instagram animasyon falan geliyor. Sonra benim introm geliyor burada. Gördüğünüz gibi bu şeyde montaj kısmında biraz kasabiliyor. Sonra gördüğünüz gibi mesela videomuzu yaptık gençler. Bu arada benim Camtasia'm crackli, yani ben satın almam. Yani niye satın alayım abi? Niye yani? Neyse Halet şu var şarmı neyse. Local file diyoruz buradan. OK tuşuna bastıktan sonra burada ben 720p renderlıyorum. 1080p bilgisayarım kaldırmaz. Mesela 720p dedik, ileri dedik. Untitled Project diyor. Buradan ismini değiştirebiliyoruz. Mesela ne yaptık? Deneme yaptık, deneme. Sonra bu video yükleniyor gençler. %100 olduktan sonra buradan mesela benim şuradan çıktı. Camtasia'yla işimiz bitti. Artık bu videonun kapak fotoğrafında işimiz var. Durun. Şuradan videolarımızdan mesela benim bir videom var, Minecraft videosu. Videomuzu montajladık gençler. Şimdi montajla falan işimiz bitti. Mesela konumuz ne ile ilgili bu videomuzda? Kapak fotoğrafı yapma. Biz şimdi şu anda gördünüz zaten videonun başında yaptığımız kapak fotoğrafını.
Evet, onu tasarlayacağız. Şimdi gençler buradan ne ile ilgili bir şey yazdık. Masa videolarımı nasıl montajlıyorum? Buraya Camtasia logo. Camtasia ama bu Yahoo var ya. Bu Yahoo Google. Google. Google ne ya? Konuşamıyorum. Google yazdıktan sonra gençler buradan biraz bekleyelim. Bu Yahoo nereden geldi abi ya? Hiç sevmiyorum şu Yahoo'yu. Yemin ederim. Tam bir pişmanlıktır. Evet, internetimin leştiğini buradan anlayabiliyorsunuz zaten. Sonra buraya ben ne yazacağım mesela? Camtasia, Camtasia 9 logo. PNG olmasına dikkat edin gençler. Ben PNG yazmadım ama bu PNG olabilir. Bakalım PNG değil mi abi? Neyse, arkasını temizleriz. Bunu farklı kaydet dedik. Sonra Camtasia 9 logo. Kaydettikten sonra ben buradan şimdi bir de şeyi arayacağım. Foto. Hatta şöyle dedim, CS6 logo PNG. Gördüğünüz gibi böyle çıktı. En baştakine tıklayın. Genellikle PNG oluyor. Onlar PNG olur yani. Sonracıma buradan gördüğünüz gibi şu şekilde şu yüklensin, şu alttaki yüklenmesine dikkat edin. Böyle gençler çok beklenirse şey edin, resmi yeni sekmede aç deyin. Sonra bu resme girin. Buradan resmi farklı kaydet dedikten sonra diye CS6 logo yazdık ve bilgisayarımıza inmiş oldu. Şimdi bize bir background lazım. Şöyle background 4K HD. Öyle gördüğünüz gibi fotoğraflar var. Buralardan hangisini kullanalım? Şu fotoğraf hoşuma gitti. Arka plana koymalık. Güzel de abi. Fotoğraf çok piksel ya. Piksel abi. Sonra buradan bu olabilir. Bakın bu güzelmiş. Abi neden bu kadar şey ya? Gençler valla. Bildirim de geliyor alttan. Bakalım ya abi. Ben şunu indireyim en iyisi. İndirdikten sonra resmi farklı kaydet. Buraya şöyle ne yazalım?
Ne yazalım ya? Background. Yanlış yazmış olabilirim. Sonra buradan Photoshop CS6'ya girdikten sonra new diyoruz. Buradan ben 1366'ya 768 yapıyorum. Ya da 1920'ye 1080 yapalım gençler. Şunu hemen 1080. OK dedikten sonra buradan bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde ekranımız geldi. File'dan Place tuşu var. Place yani. Buradan background diye kaydettik. Bunu ilk önce buraya atıyoruz. Dikkatli olun gençler. İlk önce onu atalım, unutmayalım. Böyle piksel durduğuna bakmayın. OK dedikten sonra gençler. Abi fotoğraf çok kötü. Şöyle edelim. Ne koyalım? Başka fotoğraf yok mu abi arkaya? Şöyle. Bakalım gençler, o fotoğraf çok kötüydü. Yani hangisi olsun buradan? Şu şekilde. Durun şöyle edelim. Hatta tamam. Mesela ne olsun buradan abi ya? Mesela şu olsun, tamam bu olsun. Hadi inşallah bu da nettir abi. Leş değildir diğerki gibi. Evet bu güzelmiş. Lan niye yeni sekmede açıyorsun abi ya? Şöyle resmi farklı kaydet. Desktop bilmem ne diyor. Tamam koy. Sonra file place tuşuna basıyoruz. Neredeydi o abi? Aşağı inelim biraz. Nerede abi ya? Evet. Desktop background falan yazıyor. Girdik buradan sonra. Sonra kilide basıp o H'den biraz arttıralım. OK dedikten sonra gençler sonra buraya filter blur'dan box blur diyoruz. Sonra böyle ekranımızı blurladı. 3 çok az. 15. 15 olsun gençler. OK dedikten sonra buradan place diyoruz. Place tuşu. Camtasia 9 logo var. Buradan bunu biraz küçültelim. Şu şekilde. Şunu şöyle koyalım. Durun. Tam şöyle ortalayalım. Okey. Sonra buradan silgimizi alıyoruz. Ondan sonra bir kere basıp okey diyoruz. Sonra kenarlarını güzel bir temizliyoruz. Bir kenarını temizledik. Öbür kenarına geç. Böyle alt GR ile yakınlaştırıyoruz. Bu arada. Ben de dedim böyle bir video çekeyim dedim.
Ders, YouTube ders kanalları, yani YouTube'da ders vermiyorum ama böyle bir videom olsun dedim. Böyle olursa CTRL Z yapıp tekrar getirebilirsiniz. Şunu da silerim. Sonra şöyle şuraya geldikten sonra bunu da şöyle sildik. Böyle bir şey oldu. Sonra bir daha file diyoruz. Place diyoruz. Buradan CS6 logo var. Bunu da aldıktan sonra kilide basıp bununla aynı hizaya getiriyoruz. Konuşamadım. Biraz küçültelim. Bakalım. Tamam. Oldu gençler. Biraz boşluk olsun aralarında. Okey dedikten sonra buradan textimize basalım. Buradan benim textlerim var. Hangisini kullanayım acaba? Amerika Captain var. Bu da güzel. Şöyle şey yapalım. Hadi bu olsun bu seferlik. Buraya şey yazalım. Montajlarımı ve kapak yazalım. Fotoğraflarımı nasıl yapıyorum? Durun, durun. Şöyle küçültelim biraz. Çok büyük olmasın. Nasıl yapıyorum? Evet. Şöyle bunu aşağı alsak abi şu şekilde. Aynen diyeceğim. Neyse şöyle yazalım. Yapıyorum. Sonra böyle yazdıktan sonra gençler CTRL A yapıp bütün yazdığımızı seçiyoruz. Sonra text kısmından bu kadar büyüklük yeter. Sonra nasıl yapıyorum? İki kere şu şeyin üstüne geliyoruz. İki kere tıklıyoruz, yazdığımız yazıyı. İki kere tıkladıktan sonra ben buradan stroke efektini çok veririm. Stroke efektini severim yani. Evet, montajlarımı nasıl yapıyorum? Outer glow. Sonra buradan texture nasıl olacak? Yok abi, texture hiç uymadı. Hatta outer glow'u da stroke'u da kapatalım. Bunun rengini değiştirelim abi. Hangi renkte yapalım? Hep bütün videolarımda beyaz kullanmayacağım. Bu sefer de kırmızı yapsak nasıl olur gençler? Bakalım. Yok abi, kırmızı da olmadı. Bunu mavi yapsak. Şöyle. Sonra bunu biraz daha büyütsek.
Şunu da şöyle çeksek. Hatta şöyle derim gençler. Text'e basalım, biraz küçültelim. Şuradan azıcık. Tamam. Evet, nasıl yapıyorum? Sonra buraya geldikten sonra gençler bir stroke efekti ekleyelim. Nasıl olacak? Şunu kapat abi. Stroke. Şunu şöyle yapsak. Şöyle. Tamam gençler. Böyle nasıl yapıyorum dedik. Sonra şuradan nasıl fotoğraflarımı, montajlarımı ve kapak fotoğraflarımı nasıl yapıyorum? Bu şekilde yaptık. Sonra hatta şunu şöyle edelim gençler. Nerede o CS6 logo? Gel abi. Şu şöyle olsun, o da öyle olsun. Daha güzel bir efekt olur. Buradan başka neler ekleyebiliriz? Montajlarımı nasıl yapıyorum? Bir de soru işareti ekleyelim. Böyle tekstimizin sonuna şöyle. Sonra soru işaretini nasıl yapıyorduk abi ya? Evet, shift'e ve şöyle işaret bak. Yaptıktan sonra OK diyoruz. Yaptık. Buradan ben 3D seçeneği vermek istiyorum. 3D efekti. 3D efekti nasıl olacak bakalım. Şöyle aynen dur. Dur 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 abi. 3D efektine verelim şöyle. Bakalım güzel olacak mı? Ne oluyor abi? Neyse. Anlamadım. Şu şekilde mi yapacağız abi? 3D. Oldu ya galiba. Olmazsa da boş verelim. Neyse tamam. Bu şekilde yaptık. Sonra buradan Save for Web diyoruz. Save for Web. Buradan JPG High'ı seçiyorum ben. Sonra Save tuşuna bastıktan sonra buraya ne yapalım? Böyle bir şey yapalım işte. Ya da durun. Video kapak foto. Kaydet. Ok. Gördüğünüz gibi gençler videomuzu da hazırlamış olduk. Buradan şöyle eksi diyelim. Gördüğünüz gibi gençler video hazırlamak bu kadar kolaydı. Sonra buradan ben yeni bir sekme açayım. YouTube'a girdikten sonra gençler buradan ya da şöyle delim, durun durun durun. Burada YouTube yükle var. Upload kısmına giriyoruz. Buradan upload kısmına girdikten sonra buraya tıklıyoruz. Sonra bizim o videomuzu seçtikten sonra videomuz gelecektir oradan. Özel küçük resim diyor, tıkladıktan sonra bizim şu resmimizi koyuyoruz. Şu resmimiz var ya. Daha yeni yapmıştık. Neredeydi o?
Evet, video kapak foto. Gördüğünüz gibi neyse böyle yaptıktan sonra direkt yükleyebilirsiniz zaten. Şöyle şu şekilde. Bugünlük videomuz da bu kadardı gençler. Siz de kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ve bay bay.